Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kcex borsasının vermiş olduğu seksen dolar civarında bir vadeli bonus işlemi var. Bu bonusu sizler nasıl alabilirsiniz? Bu konu hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı ve bizleri takip etmeyi de unutmayın. Pozitif Bebe biliyorsunuz ki uzun zamandır video çekmiyordu ama güzel bir borsayla, bonuslarla sizlerle karşınızdayım. Yeni kullanıcı ödülü. Kcex borsasına eğer hiç üye değilseniz arkadaşlar, bu borsalarda e, üyeliğiniz yoksa bu bonus sizler için geçerli. Bakın şu anda benim alınmak için bekleyen otuz dolar bir ödülüm var. Tabii ki çekilebilir değil bunlar. Bonus, vadeli bonus şudur. İşte sizler vadeli işlem kısmında işlem yaparsınız. Kar elde edebilirsiniz. Yapmış olduğunuz o karı çekebiliyorsunuz. E, bunun bilgisini vermiş olalım. Bakın burada arkadaşlar hesap oluşturduğunuzda, yani kimlik bilgilerinizi doğruladığınızda otuz dolar ücretsiz bir şekilde sizlere vadeli bonus veriyor. Hesap bilgilerini tamamlarsanız, yani e-postanızı, telefon numaranızı ve K Y C doğrulamanızı tamamlarsanız yirmi dolar da buradan e-posta doğrulama bağlantısı gönder diye devam et deyip buradan ne yapıyoruz? Gönderiyoruz. Bakın burada ben zaten kimlik bilgilerimi doğruladığım için yeşil buton, telefonu doğruladığım için yeşil buton ve e, mail adresini de doğruladığım zaman burada da yirmi dolar alacağım. Ücretsiz bir şekilde elli dolarlık vadeli işlemi alacağım. Vadeli işlem bonusu aldıktan sonra arkadaşlar ben bununla giderim. Borsada vadeli işlem açarım. İşte seçtiğiniz kripto paradan vadeli kaç x kadar açmak istiyorsanız, yani çarpan, kaldıracı ne kadar kullanmak istiyorsanız o kadar kullanabiliyorsunuz. Daha sonrasında ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kar elde edersiniz. Bu karı çekebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ee, bence çok güzel bir bonus, değerlendirmenizde fayda var. Onun dışında spot para yatırma arkadaşlar, bakın yüz dolar üzerinde bir kripto para yatırdığınızda bu hangi kripto parayı yatırmanız gerektiğini şimdi söyleyeceğim. Bakın şurada işaret var. E, hemen tıklıyorum. U S D T, B N B, T R X, Ripple, Sol, Dogecoin, Matic, B N B gibi bu kripto paraları yatırdığınızda yüz dolar ve üzerinde hemen on dolarda spot para yatırdığınızda, spot para yatırma işleminde arkadaşlar, yani kripto para yatırdığınızda cüzdanınıza, borsanıza on dolarlık bir vadeli işlem daha bonusu veriyor. Daha sonrasında iki yüz dolar veya daha fazla bir spot işlem hacmi yaptığınızda beş dolar kazanıyorsunuz. Vadeli işlemlerde iki bin dolar ve daha fazlasında bir vadeli işlem hacmi gerçekleştirdiğinizde arkadaşlar ne yapıyorsunuz? on dolar da buradan kazanıyorsunuz ve vadeli işlemlerde kar zarar kısmını kullandığınız zaman beş dolar da buradan kazanmış oluyorsunuz. Bu çok güzel bir etkinlik. Kesinlikle ama kesinlikle katılmanızda fayda var. Ee, ve Kcex borsasında da zaten arkadaşlar ücretler indirimli. Yani işlem açarken vermiş olduğunuz fee ücretleri indirimli oluyor.
Evet, bakın etkinlik kurallarını söyledik. Ne dedik? İlk başta linke tıklıyorsunuz. Kimlik bilgilerinizi, telefon numaranızı, mail adresinizi doğruluyorsunuz. Bunları yaptığınız için bedava elli dolar bir vadeli bonus kazanıyorsunuz. Bu vadeli bonusla istersen yüz dolar kazan, istersen iki yüz dolar kazan, kar olarak yaptığın zaman bu karı çekebiliyorsun. Ve spot para yatırma, yani kripto para yatıracaksınız ya borsaya arkadaşlar. Burada kripto para yatırırken geçerli kripto paraları yatırmadığınız zaman bunları saymıyor. Bakın geçerli kripto para hangisidir? Neyi yatıracaksınız? U S D T yatırabilirsin, B T C yatırabilirsin, Ethereum yatırabilirsin, Sol, Ripple, T R X yatırabilirsin. Bakın bazı borsalarda T R X fee ücretleri çok düşük olduğu için ben size T R X yatırmanızı öneririm. Ama U S D T yatırırsanız en azından garanti olur. Çünkü T R X'i zaten U S D T'ye çevireceksiniz. Borsa, borsa içerisinde alsat işlemi yapacaksınız. Ee, ben sizin yerinizde olsam direkt U S D T atarım. iki yüz dolar civarında bir U S D T yatırmanızda ya da yüz elli dolar, yüz dolar, işte yüz doları geçecek şekilde direkt yüz dolar, işte doksan dokuz dolar göndermeyin arkadaşlar, saymaz. Spot para yatırma görevi yalnızca zincir üzerindeki para yatırma işlemlerini destekler. Ne demektir bu? Kripto para yatırmayı destekliyor. Yani ben buraya T L yatırsam olur mu? İşte, e, ne bileyim başka bir ülkede yaşıyorum, euro yatırsam olur mu gibi sorular sormayın. Ben burada detaylı bir şekilde açıklıyorum. E, vadeli işlem görevleri, ücretleri sıfırdan büyük olan işlemler sayılacaktır. Ne demek istiyor? Vadeli işlem açtın ama kaldıraç işte, e, çok çok düşük bir şekilde bir işlem açtın. Vadeli işlem hacmi yok. Yani saymıyor. yüz doların altında bir vadeli işlem yapmışsın. O zaman ne oluyor? Saymıyor arkadaşlar. K Y C bilgilerinizi vesaire güncelleyin, yapın, doğrulayın. Doğruladıktan sonra da cep telefonu numarasını vesaire arkadaşlar bunları yapın ki, e, bonustan faydalanabilirsiniz. Bakın etkinlik ödülleri görev tamamlandıktan sonra yirmi dört saat içerisinde denetlenecek. Hesabınız işte bu kişi doğrulama yaptı mı, K Y C'si geçerli mi vesaire bunlara baktıktan sonra yirmi dört saat sonra arkadaşlar ne yapacak? Dağıtılacak. Görev tamamlandıktan sonra da beş güne kadar uzatılacak. Yani görev tamamlama işlemi işte uza-, uzanmış olabilir, kimlik bilgileriniz doğrulanmamış olabilir, sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Hemen spot işlemine, e, yapmayın. Biraz bekleyin. Kimlik bilgileriniz önce doğrulansın. Daha sonrasında arkadaşlar sizler, e, spot işlemlerini, vadeli işlemleri yapın. Önce kimlik doğrulanacak. Kimlik doğrulandıktan sonra para yatıracaksınız. E, mail adresinizi, telefon numaranızı doğruladıktan sonra, bunları geçtikten sonra para yatırma işlemini yapıyorsunuz. Kesinlikle önce para yatırmayın. E, peki kazanıyorsunuz ya, hemen geliyorsunuz. Bu linki de aşağıya bırakacağım. Ya da işte, e, uygulama üzerinden göstereceğim. Ödülü, ödülü talep et butonuna tıklayacaksınız. Bakın ben şu anda talep ettim. Ben bunu da yapacağım. E-posta doğrulama devam et diyorum. Hemen göstereyim. Bakın burada e-posta doğrulama adresi, kodu gönder diyoruz. S M S'i gönder diyoruz. Bunları da yapıyoruz arkadaşlar. Ve adım adım bu işlemleri geçtikten sonra en son para yatırma işlemini yapıyoruz.
Evet, bakın ne yaptım arkadaşlar. Bu da yeşil oldu. yirmi dört saat içinde incelenecek. yirmi dört saat dolduktan sonra bonusum gelecek ve talep et butonuna tıklayacağım arkadaşlar. Ee, diğer işlemleri de zaten söylediğim gibi yüz doların üzerinde işte kripto para yatırmanız gerekiyor. T R X saydık, e, B N B saydık, Sol, ondan sonra U S D T, Ethereum vesaire atabilirsiniz dedik arkadaşlar. Bakın burada da zaten tekrardan göstereyim ben sizlere. Ee, bakın B T C, Ethereum, Sol, Ripple, T R X, U S D C, B N B, U S D T, e, MATIC, Dogecoin dışında herhangi bir para yatırmayı yapmıyorsunuz. Saymıyor arkadaşlar. İşte ben e, A D A göndereyim, ne bileyim Atom göndereyim gibi bir şey söylemeyin. Kesinlikle sadece bu kripto paraları göndereceksiniz borsaya. Bunun dışında bir kripto para göndermiyorsunuz. Mümkünse U S D T gönderin. Elinde U S D T yoksa T R X gönderirsin. yüz doları geçecek şekilde gönder ve iki yüz dolarlık bir spot işlem hacmi, yüz dolarlık işlem hacmi vesaire bunları karşıladığın zaman, pardon iki bin dolarlık, işte iki yüz dolarlık e, spot işlem hacmi ve vadeli işlem hacmi yaptıktan sonra arkadaşlar sizler kripto para olarak çekilebilir değil, bonus olarak beş dolar, on dolar, on beş dolar şeklinde E, toplamda seksen dolar kazanmış olacaksınız. Yatırımlı kısmı yaparsanız seksen dolar, yatırımsız bir şekilde ben kazanmak istiyorum elli dolar bana yeter diyorsanız da bonus arkadaşlar elli dolarlık yatırımsız bir şekilde kazanç sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ben bunları da zaten aşağıya bırakacağım linki de. Buradan sizler vadeli işlem bonus kullanım kurallarına bakarsınız. yedi gün boyunca geçerli vadeli işlem bonusunuz yedi gün boyunca geçerlidir. yedi gün sonunda herhangi bir şekilde kullanmamışsanız da arkadaşlar onu tasfiye etme ya da işte onu sonraya aktarma gibi bir e, ya da bir başka arkadaşa gönderme gibi bir işlem söz konusu değildir. Bonusu aldın, hemen yedi gün içerisinde kullan. yedi günü geçme. Hemen kullan yani. Tamam mı? Zaten insanlar para kazanmak için e, zaman e, harcıyor. Para kazanayım diye şey uğraşıyorlar. Talep ettiğin otuz dolar vadeli bir işlem bonusunu hemen kullan. Evet arkadaşlar, talep ettiğim ödül hemen geldi. Bakın vadeli bölüme şöyle göstereyim. Vadeli bölümler kısmında cüzdan kısmını göstereyim. Vadeli işlemler. Bakın burada otuz dolarım geldi. Ben burada vadeli işlem yapacağım. Vadeli işlemler bölümünde işte B T C'yi kaldıraç kısmını sizler yine ayarlarsınız. yüz x'e kadar mesela burada kaldıraç yapabiliyorsun. yüz x açmayın da beş x, on x, yirmi beş x gibi e, kaldıraç ayarlayın arkadaşlar. Şuradan da artıya basarak, eksiye basarak ayarlayabilirsiniz. Neden? Çünkü e, bilmiyorsanız, vadeli işlem kullanmayı bilmiyorsanız en azından düşük kaldıraçlarla da e, paranızı ufak tefek artırmaya çalışırsınız. Ee, bunun dışında hemen size ana sayfada şunu göstermek istiyorum. Ödüller bölümüne geliyorsunuz. Biraz önce gösterdiğim sayfa burada yer alıyor. Yeni kullanıcı ödülleri arkadaşlar. Sizler işlemleri yaptıktan sonra ödüller bölümüne gelip buradan talep et butonuna tıklıyorsunuz. Bu iş, şimdi yatırım bölümünü, şimdi al sat işlemlerini vesaire burada yapacaksınız. Her şeyi buradan talep edeceksiniz. Ödülleri talep edeceksiniz. yedi gün boyunca kullanabilirsiniz. yedi güne bırakmayın. yedi gün içerisinde ödüllerinizi kullanın. Vadeli bonusunuz yedi gün sonra silinecek. O yüzden hemen vadeli bonusu kullanın arkadaşlar. Onun dışında İşlem ücretleri var. Hemen onları göstermek istiyorum. Bakın şurada profile girdik. Burada e, ücret oranları var. Konuşamadım. E, spot yüzde sıfır, alıcı ve yapıcı olarak yüzde sıfır olarak belirleniyor. Bu ne demektir? Bazı borsalarda al-sat işlemi yaparken ya da vadeli işlemlerde çok fazla fee ücretleri verebiliyorsunuz. Al-sat işlemi yaparken sizlerden fee oranları, fee olarak çok yüksek meblağlar alabiliyorlar. İşte sıfır nokta beş dolar, sıfır nokta on dolar, sıfır nokta iki dolar vesaire gibisinden ücret verebiliyorsunuz. Ama burada spot kısımda yapıcı ve alıcıda ücret yok. Vadeli işlemde sadece alıcı kısmında yüzde sıfır nokta sıfır iki oranında bir işlem ücreti var. Burada para yatırma çekme işlemlerine de bakarsınız. Ne kadar minimum, ne kadar çekebiliyorum, çekim ücretleri ne kadar, hangi ağlarda, bunları tek tek sizler kontrol edersiniz. Benim tavsiyem kesinlikle üye olduktan sonra K Y C işlemlerini e-posta, telefon numarasını doğruladıktan sonra para yatırma işlemini yapın. Gelin burada da para yatırmadan önce hangi ağda ne kadar yatırabiliyorum, hangi ağda benden yatırım ücreti var mı, bunlara bakın. Genellikle bu borsa yatırım ücretleri göstermiyor. Mesela bazılarında gösterebiliyor arkadaşlar. Bazı borsalarda yatırım ücreti de alabiliyorlar. Bunlara tek tek sizler bakarsınız. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.